MARMARİS EMLAKÇILAR DERNEĞİ Başkanı Hasan Ateş, Marmaris'te konut fiyatlarının Muğla'nın diğer ilçeleri olan Bodrum, Fethiye ve Datça gibi yerlerdeki konut fiyatlarından daha pahalı olmasının nedenini Kanal 48 kameralarına anlattı.
Marmaris dünyanın cenneti olarak bilinen bir yer. Burası popüler. Yaz kış sürekli yaşam şartları çok çok uygun olan bir bölge. Bir Bodrum gibi değil, bir Fethiye gibi değil.
Marmaris'te arsa üretimi olmadığını belirten Ateş, inşaat çalışmalarına başlamak isteyen firmaların arsa bulma sorunu yaşadıklarını ifade etti.
Arsa hemen hemen yok şu anda, arsa bulmakta zorlanıyor inşaat yapacak kişiler, firmalar, müteahhitler. Arsa olmaması ve Marmaris'in bu popülerliği nedeniyle büyük talep var. Bu talepten dolayı da tabii arz talep meselesi birbirini dengeliyor. Talep olan yerde fiyatlar da yükseliyor.
Ateş, yeni bir binanın Bodrum'daki satış fiyatı ile Marmaris'teki satış fiyatı karşılaştırmasını yaparak Bodrum'da 80 bin liraya satılan konutun Marmaris'te 150 bin liraya varan fiyatlarla satışa sunulduğunu ifade etti.
Şimdi Bodrum'da ben de birkaç ay önce Bodrum ama tabii ki merkezinde değil, dış kesimlerde, diğer bölgelerden birisinde inşaat yapmış olan bir firma evraklarını getirdi, broşürlerini bıraktı. Orada bugün 80-90 bin lira, 100 bin lira yeni inşaat, iki oda bir salon daire, satılık daireler var şu anda Bodrum'da. Ama Marmaris'te hiçbir yerde bu fiyatta, yani Beldibi'nin sonunda da olsa, içmelerin sonunda olsa bu fiyatlara daire bulmak mümkün değil malumunuz.
Ateş, Marmaris'te Aksaz Deniz Üs Komutanlığı'nın bulunması sebebiyle kira fiyatlarının da Muğla'nın diğer ilçelerine göre daha fazla olduğunu belirtti.
Kiralar da genelde yüksek. Çünkü bölgemizde Aksaz Deniz Üssü'nün bulunması, Aksaz'dan sürekli ve yoğun bir talep geliyor olması da fiyatları tetikliyor dolayısıyla kira fiyatlarında. Burada normal bir iki oda bir salon oturacak vasıfta bir daire 600'den aşağı çok zor. Tamam, 500'e de var daire ama tabii ki kalitesiz, vasıfsız daireler. Ama düzgün bir daire 600'den aşağı pek pek zor.